Biz qələbə qazandık. Bu gün zəfər günüdür. Eşlamaları andıq. Tarixə çıc gitlər, hansı ərdimiz, 4 günlük qaydı şanlı Şu ben şes dileyim bana da. bu bahtı. Bana da yayılmıştı sedası. Rehbasın <laughs> da bir <laughs> birler edası. <de> <laughs> dinlemişem doymamışem kadası. Kudayarım bahtı sınır bu bahtı. <laughs> <laughs> Üreğinde vatan eşki taşıyan. Yandım buradan bir tane eşki taşıyan. Sonra çözüm çölünlerde yaşayan. Kudayarım bahtı bu bahtı. <laughs> 啊，谢谢大家！天主啊！